Video alayım da sonra İrfan'a.
Ben oynayamadım ya.
Ha, olur öyle şeyler be İrfan. Gel bak sana okumuş silah atayım gel.
Olur kanka öyle ya.
Okumuş silah atayım gel. Gel. Bak İrfan'a atacağım.
Yok yok sen oyna.
<laughs>
Kule altına geçeyim oynayayım ben de amına koyayım. Bak göt dönüyor bak. Bak. Gel buraya gel. <laughs> Orospu çocuğu. Ya siktir git vallahi bu çocuk hile ya.
Aha kanka
Temiz değil amına koyayım.
Lan.
tünele girdi. SSS Junior Akın'a bak ama.
<laughs> Nerede oğlum bu adam?
Kaçtı kaçtı.
Burada burada burada. Amına siktim oğlum. <laughs>
Ya çocuğu gör tamam mı? Çocuğa hiç göstermiyorum. Piç bir anda bir çıkıyor tekleyip geçiyor beni.
<laughs> Kanka şey Balcı
Ha.
şeyden boşluk bıraksana şeye. Bak seçeneğe gir, güçlü kullanıcıda boşluk bırak benim.
Ha tamam tamam.
Komple. Mal filan hayırdır Balcı sana diyor Balcı.
<laughs> Adam şimdi sinirlendi bizi yasaklatacak. Ben oynayamıyorum yemin ediyorum sorun bende. Nereye gidiyor çocuk?
Tünele girdi, tünele girdi. Canı bayağı az.
Evet.
Bayağı az. Götten yedi o çok. Ananı sikeyim.
Oğlum paşa açtı.
Sıra sıra açıyor şimdi İrfan'da. Junior Akın.
Sizinle oynarken de şey yapıyoruz amına koyayım.
Heh.
Bu elde biri TK atacak, diğer el diğer... Bir baktım herkes attı sırayla amına koyayım.
<laughs> Amık yazıyor bak bak amık yazıyor.
Vallahi bak. Desene kanka bende yok ya. Varsa ihtiyaç ödünç verebilir misin de amına koyayım.
Bu.
Amına koyayım vuracağım da gidiyor zaten. <laughs>
<laughs>
Ne yapayım ben?
<laughs>
Çık oradan. Çık oradan. Oo.
Oğlum ananı sikeyim.
Ananı sikeyim çizemedim. Balcı gel bunu çiz. Bahsede, balcı bahsedekini çiz.
Kanka ben Wisten'de değilim ki. Junior akında.
O ne lan?
O ne lan taklacı yaptım.
Oğlum bunda bir şey var ha, ben sana bir anda adam önüme ışınlanıyor.
Kanka adam sağa baktı soldan öldüm ama.
Diyor benim önümde adam yoktu tamam mı? Bir baktım öldüm amına koyayım.
<laughs> Ben de az önce bak Yasin Başkan'ın MS'e bak.
Balcı. Balcı.
He kanka.
Yarın şey yapalım.
Wisten.
Bitsin.
Çaktırmadın sen benim içeri gir ben senin içeri gireyim. Hile dedirteyim bizimkilere.
Ya oyun sonu.
Yarın yarın onları sikeyim onu da yemezsin ya balcı.
Kanka kötü yedik. Ama bak neredeymişim amına koyayım. Duvar arkası.
Diyorum ya işler temiz olacak.
Bak bak bak. Kanka Kur'an çarptı bu çocuk.
Kanka, <laughs> biz de sabahtan beri yemin ediyoruz ama inanan yok.
Amına kodumun çocukları.
O ananın amı.
Akın dediğin gibi yapalım yarın.
Tamam tamam.
<laughs>
Ya ananı götünden sikeyim orospu evladı.
Gel bana balcı.
Kule tarafındaydı en son. Tünele geçmiş.
İkinci
İkinci elde
Orospu evladı ya.
elde başladım galiba almaya.
aynen. İkinci elde falan almaya başladım kanka.
Ha. Kedi sen de.
Ha siktir ya.
Çakır zıplama. Alpemix ver bana el sonu. Tamam abi.
Kanka klanı yeni açmışlar. Bunlara Alpemix bile vermeye değmez ama.
Ya alsın ya içinde şüphe kalmasın kanka.
Al.
Kanka adamlar zaten hile baksana amına koyayım.
Bak bak.
Şimdi bana da
Kanka bir şey söyleyeyim mi? Kur'an çarpsın bu adam sikerek
ya
Az siktir.
vuruyor.
kafaya da tek yemiş. Ne karakter.
Kanka aynen Neon tek yemiyor ya.
Akın da bana sal, bana sal.
Ananı sikeyim.
Akın sen kafa tek yemiyorsun biliyorsun değil mi?
Nasıl lan? Aa, fark ettin mi?
Kanka Neon tek yemiyor kanka.
Dört güzel canım kalıyor ya. Ama şu hile kanka hasretimi olan.
Amına koyayım. Akının üstüne şu an yattılar biliyor musun? Ya lan soldan geliyor sağa odaklanıyorum. Sağdan geliyor sola odaklanıyorum.
Aa adamı gördüm.
Balcı o silahla shift'e basarak vurmazsan Allah'a kadar gidiyorum sana.
Ha.
Orospu çocuğu ya.
Dene bak, dene bak.
Canımı biliyor biliyor musun? Daha deminden beri body atma. Geldi geldi. Yeri de burada. Kendi tünelinden bizim fare. Bizim fare burada. Zayit'le oynuyor ha. Bak bak bak.
Götün dönsene balcı.
Fareyi reslecek. Farenin orada.
Balcı shift'e basarak vurman lazım. Allah'a kadar gider mermi. Ondan atmaya çalışıyorum.
Ha.
Bak ben videolarda ne yapıyorum? Shift'e basıyorum. Onunu sikeyim. Anladın mı? Bak shift'e basma bak Allah aşkına.
Aynen aynen.
Bir silah
Shift'e vur. Aynen. Şimdi anladım.
o silahla bir shift'e basmadan vursana bak nereye gidecek. Uzağa böyle mesela şuraya sık. Allah aşkına bak.
Nereye?
Herkes bir baksın, herkes bak bak dur dur dur. Herkes baksın. Bak Zahit'le dümdüz gidiyor değil mi? Bir sık shift'e basma.
Ananı sikeyim. Lan.
Mermi burada ama.
Gerçek vurduğum yer neresi biliyor musun Akın? Bak gel. Bak mermi şuradaydı. Benim gerçek vurduğum yer şuraydı.
Diyor ya shift'e basman lazım.
Şimdi bana hile diyecek.
<laughs> Sen de video al.
Alayım kanka ya.
Yok yok.
Ya 5 vuruş body yedim amına koyayım. İmkansız ya. 315 canlıyım. Kanka bir res atabilir misiniz?
Ananı sikim hasretime var ya.
Vurdum bunu.
Hasretime çok güzel hile.
<laughs>
Paşa yandan neyse paşa paşa yandan paşa.
Ananı sikeyim.
Besle.
Orospu çocuğu ya.
Ananı adam gözümün önünde yok oldu amına.
<laughs>
<laughs>
Neyse skoru toplamışım Allah'tan ha.
Harbiden kanka sen az önce yine toplamışsın.
2 2 yedim amına 10 oldu.
Hasretime
Hasretim ya.
Hasetime video al.
Şimdi der ki bilgisayarım benim yok neredeyse yok diyecek. Telefondan oynuyorum diyecek.
O videodaymış, tamam.
İlk ondan izleyeceğim ya. İlk ilk. Çocuk eğer şeyse yani bilekse gelsin burada oynasın ya. Orada boşuna şey yani.
Aynen orada harcanıyor yani.
Vallahi. Gelsin ona e-spora yazdırak amına koyayım. Ölsene amına koydum karakteri. Lan ulan kim çaldı onu?
Ben kaldı.
Kanka ayıp yemin ediyorum o kadar.